Herkese merhaba. Bugün yarım yüz Atatürk fotoğrafı yapıyoruz. Instagram'a hikaye bölümüne giriyoruz. Izgaramızı seçiyoruz. Sağlı sollu fotoğraf yerleştireceğim için bu ızgarayı seçiyorum. Yarım yüz Atatürk görselimizi buraya ekliyoruz. Google arama motorundan, Pinterest'ten farklı yarım yüz Atatürk görselleri de bulabilirsiniz. İkinci resmimizi yine galerimizden seçeceğimiz gibi o anlık kendi görselimizden de yapabiliriz. Bir tane görsel seçelim ve bunu bu karenin içerisine elimizle büyüterek yerleştirmeye çalışalım. Burun, alın, ağız, yüz ayarlayarak tik işaretine basalım ve ardından sağa kaydırarak istediğimiz efekti bulana kadar bulduktan sonra paylaş diyebiliriz. Herhangi bir müzik ekleyebiliriz. Videomu beğendiyseniz bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayınız.